Gitmiştin. Yüreğim son kez ağlıyordu. Gözlerim gölgene son kez bakarken. Bir sızı kalmıştı içimde. Sonsuza dek ruhuma hapsettiğim ve ellerimde bir deste erguvan, mavi yıldızlı gök bahçelerinden sana derlediğim. Yalnızlık bestesinin ilk notalarıydı bunlar ve hüzün makamının ilk terennümleri. Gitmiştin. Gidişin ölümüydü, taptaze bir bahar ölüsünün. Ansızın sökülüşüydü nakış nakış, yürek gergefime işlediğim sevda örgüsünün. Güneşsiz semalardan süzülüşüydü uzak diyarlara yol alan bir güvercin göçünün. Ve yapayalnız ölüşüydü yüreğini sadece mısralara dökebilen bir sevda öksüzünün. Gitmiştin. Bir ateş böceğinin hıçkırıkları titreyip duruyor şimdi eriyen kandillerde. Bir karınca kervanı toplayıp götürüyor beyaz sevdamızın kırıntılarını ve mavi ezan çiçekleri açıyor hüznün şerefelerinde. Küçük bir serçe alıp götürüyor umudumun cıvıltılarını. Bir daha, bir daha arayıp sorma beni. Çünkü istesen de duyamazsın yeşil bir ölünün kulak tırmalayan mırıltısını.